Herkese merhaba. Bugün günlerden 27 Nisan 2022. Ordu Şahinler Fındık Gürgentepe Şube Müdürümüz Ersin Şahin'le beraberiz. Ersin Bey, iyisiniz inşallah.
Herkese merhabalar, iyiyim, teşekkür ediyorum.
Bugün bizim saha uygulama ekibimize bir uygulamaya gidiyorlar şimdi. Onları ofisimizin arkasından yolcu edeceğiz. 200 litrelik pulverizatörü yükledik transite. Sağ olsun Yücel Bey de bizim uygulama ekibimizin hem şoförü hem ekip kaptanı, bir de uygulama elemanımız var. Ordu Şahinler Fındık'ta çiftçimiz geliyor, bizden talep ediyor. Onun talebine uygun, değil mi?
İstinaden.
Çiftçimizin talebini alıyoruz ve bahçesinde uygulayacağımız sıvı gübreleri, yani pulverizatörle uygulanabilecek hem ilaçları hem külleme ile ilgili, kozalak akarı ile ilgili yaprak gübrelerini ve ilaçları Yücel Bey'in arabasıyla birlikte çiftçimizin ayağına kadar götürüyoruz.
Evet.
Bunun tabii bir ücretlendirmesi var. Bu ücretlendirmeyi bilgi almak için şube müdürümüz Ersin Bey'le görüşebilirsiniz.
Evet, iletişime geçebilirler.
Tamam. Sizin söyleyecekleriniz var mı?
Herkese teşekkür ediyorum.
Evet. Gördüğünüz gibi aracımız hazır. Şu anda bir suprakal uygulaması yapmaya gidiyor ekibimiz. Suprakal bahçelerde özellikle kozalak akarı ve külleme için kullanılan kalsiyum polisülfür dediğimiz gülleci bulamacı. 200 litrelik tankere, 200 litrelik tankere birazdan su dolduracak Yücel. Sonra 200 litrelik tankere 1 litre koyacak. Ve bu 1 litreyle bahçede yıkama yapacak. Ortalama 200 litrelik bir pulverizatör yaklaşık 4 dönüm, 4 ya da 5 dönüm yer yapabilir. Bu uygulamayı daha sonra tekrar saha uygulaması şeklinde videolaştıracağız. Gördüğünüz gibi saha ekibimiz tamamen hazır.
Özkan'ı da unuttum giderken.
Buradan çiftçilerimize şu duyuruyu da yapalım. Eğer siz bahçenize ulaşmakta zorluk çekiyorsanız ya da
Anahtarı var mı? Doküman takım varsa ölmüş olur. Gevşek.
zaten eğer bu işi birisine yövmeli yaptırıyorsanız lütfen bizden de fiyat alın.
Sana yardımcı olur. Bir tane göstereyim.
Ordu Şahinler Fındık'tan fiyat alın. Biz de bahçenizde uygulamayı gerçekleştirelim. İyi günler.